Sual: Esnaf olarak kısaca neye dikkat etmemi tavsiye edersiniz?
Cevap: Esnaf hile yapmazsa, dürüst çalışırsa kazandığı helal olur. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, bir satıcı yalan söylemez, emanete riayet eder, verdiği sözden dönmez, borcunu geciktirmez, alacaklısını sıkıştırmaz, satarken malını fazla övmez ve alırken de kötülemez ise kazancı ona mübarek olur. Deylemi: Hileli malı sağlam diye satmak, Müslümana ihanet etmek, hakaret etmek haramdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, bir Müslüman sattığı şeyin kusurunu bilip de söylemezse bu helal olmaz. Müslim. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona hıyanet ve yalan isnat etmez. Ona lakayt da kalmaz. Müslümanın Müslümana ırzı, malı ve kanı haramdır. Bir kimseye Müslüman kardeşini tahkir etmesi şer olarak yeter. Tirmizi. Dürüst olarak ticaret yapmak çok iyidir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, rızkın onda dokuzu ticarettedir. Said bin Mensur. Ticaretten korkmamak gerekir. Çünkü atalarımız, korkak tüccar ne kâr eder ne zarar demişlerdir.
Hadis-i şerifte de buyuruldu ki, korkak tüccar mahrum kalır, cesur tüccar rızka kavuşur. Kudai.